Dostlar hepinize merhaba. Bugün metada en güçlü olan karakterler ve en güçsüz olan karakterleri oynayacağız. Üçer tane karakter oynayacağız. Ee, S Class'ta gördüğünüz gibi şu anda Kenji, Moe, Piper, Colt ve Surge var. Ee, F Class'a geldiğimizde ise Ash, Bull, Jackie, Poco ve Dog karakteri var. Bakalım bunlardan hangisi bende varsa deneyeceğiz. Ona göre de izlenimlerimizi sizlere aktaracağız. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Hoş geldiniz. Bu arada abone olup like atmayı unutma. Cansın. Ver bakayım Colt'u. Bu arada günlük hediyeler kısmı da e, ikinci gün star hediyemizi açacağız. Umarım güzel bir şeyler çıkarsın. Her zamanki gibi patates. Patates, patates, patates. Hadi bakalım Colt karakteri. Umarım, umarım iş yapabiliriz Colt karakteriyle. Umarım keyifli bir şeyler çıkartabiliriz. Şu anda anlık metada olan güçlü karakterlerden bir tanesi. Aşağı doğru bütün yükleri alacağım burada. Buradaki bütün yükler benim artık. Tamam tamam tamam. İyisin. Uzak dur. Hop. Keti görüşürüz. Kendine iyi bak. <laughs> Poco. Ne yaptın Poco? Poco ne yaptın Poco? Sana da görüşürüz. Bir şey diyeyim mi? İnanılmaz güçlü olduk. Bir de yük aldık üzerine. Ee, fenasal bir şey oldu şu an hesap. Tamam. Bunları da alırsam. Tamam. Düştün. Düştün. Bu yükleri de alacağım. on iki olduk. on iki olduk. Oy. <laughs> on dört yüke ulaştık şu an, inanılmaz. Nerede son adam? Görmemiz lazım. Bence buralarda bir yerde ya. Kesin beni patates edecek. on dört yükümüz var. Hey yavrum hey. Ha, gördüm seni. Seni gördüm. Seni gördüm. Kaçma. Neredesin? Oğlum. A. A. Pinsirella seni. Bir şey diyeyim mi? İnanılmaz güçlü oldu. Hesaplaşmada on dört yük aldığımızda da zaten güç on beş bin katına çıktı. Gayet iyi. Gayet iyi. Gayet iyi. on üzeri on. on üzeri on veriyorum. Efsanesi, bu kostümü de çok güzel bu arada Colt'un. Colt oynayabiliriz yayınlarda yavaş yavaş. Bu arada bir star hediyemiz daha var. Hemen onu da araya sıkıştıralım. Her zamanki gibi çok kötü bir şeyler çıkıverdi karşımıza. Şimdi ikinci olarak Surge'ü deneyebiliriz. Surge'ü çok az oynamışımdır bence. Surge'ü çok az oynamışımdır ama ee, deneyeceğiz. Surge karakterini de bir deneyelim. Devam devam devam. Hesap olabildiğince yük toplayacağım. Rosa Moza falan var. Bibi Mibi, Nita. Yani biraz sıkıntılı çarlar var oyunda ama bence bir şeyler yaparız gibime geliyor.
Tamam. Sakin. Sakin. Hop. Buraya gel. Buraya gel Jesse, buraya gel. <laughs> Kaçma. Bak bir şey diyeceğim. Harbi delikanlı gibi oyna. Delikanlı gibi oyna. Ah! Yanlış attım. Allah'tan var ya, ultiyi çok kötü attım ama gene de bu işi hallettik. Hesaplaşmaya ne ara geçtik? Çok hızlı bitiyor her şey. beş yükümüz var. Çok yükümüz yok. Colt gibi olamadık. Adamı görmem lazım. Neredesin? Gördüm seni. Gördüm seni. Allah! Bu kadar basit baba. Hiçbir şey yapmama gerek kalmadı. İki tane ultiyi de çok rezil attık. Süper gücü daha doğrusu. Ama Surge de bayağı hasarı yüksek. Şu anda meta'ya uygun güçlü bir e, karaktermiş. Bunu da test etmiş olduk. Şimdi e, elimde olan son S-Class meta'ya uygun karakteri alacağım. Gene bir star hediyemizi açalım. Çıkmıyorsun, bizi uğraştırma. Çıkmıyorsun, bizi uğraştırma. Buradan hemen Piper'ı seçeceğim. Bir de Piper'la oynayalım ama hesaplaşma da çok zor olur Piper. Ee, gene de deneyeceğiz. Gene de deneyeceğiz. Hadi bakalım. Durup dup dudup. Bakalım bunu başarabilecek miyiz? Bir Piper daha görüyorum. Bizim dışımızda. Oh, otuz altı can ne? Çok gerginim. Çok gerginim. Hayır. Hayır, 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 hayır. Ama bu ayıp ya. Hiç büyük alamadık ki. Sakin. Sakin. Hayır, şş, bana bak. Bana bak. Oo, hayır, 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 hayır. Beni rahat bırakın. Beni rahat bırak. Beni rahat bırak. Çok zor Piper'la oynaması. Canım yükselmesi lazım. Yüksel, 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 yüksel. Tamam, bir tane vurdum. Bir tane daha. Bir tane daha. Hayır. Kaçma, kaçma. Tık. Vallahi aldım. Aldım da. Tamam, sakin. Biraz daha canımız çoğalsın. Bir tane daha. Oradasın biliyorum. Biliyorum orada olduğunu. Bir tane daha attım. Ulti patla artık.
Yapma be. Çok kötü oynadım abi. Rezil oynadık. Rezil oynadık ama zaten Piper her zaman hasarı yüksekti. Şu an meta'ya uygun olması da gayet iyi olmuş. Ee, bizim oynayamadığımız bir karakter olsa da denemiş olduk. Denemiş olduk. Şimdi geldik. Geldik şu anda meta'ya hiç uygun olmayan karakterlere. Ee, onlarda kim var? Ash var, Bull var, Jackie var, Poco var, Dog var. Şimdi öncelikle buradan ödülümüzü de alayım, bir cukkalayayım onu. Bunu bir cukkalayalım. Ee, bakalım bizde hangileri var. Bizde Ash var. Hem de dört seviye Ash. Ash'i yükseltmemişiz bile. Meta'ya uygun olmadığı için yükseltmemişiz bile ve çok oynamadım. Hatta hatırlamıyorum bile, bak o derece söyleyeyim. Şu anda meta'ya uygun olmayan bir karakter. Bakalım hesaplaşmadan ne sonuç alacağız. Hep birlikte görelim. Niye sevilmiyor? Şu an niye sevilmiyordan ziyade aslında çok oynanan bir karakter de değil. Ayrıyetten de şu an meta'ya uygun değil. Bakalım. Şu anda ne? Allah Allah. Sakin ol, sakin ol. Şuna bak, hasarım bile yok. Kanka adam yüküme... Şşş, rahat ol. Rahat ol. Kenji gelmesin ya. Kenji de gelmesin ya. Kenji de gelmesin. Beni rahat bırakın. Bak Kenji orada vallahi bitirir seni. Ben size söyleyeyim. Ben size söyleyeyim. Var mı burada yük alabileceğim? Abi yük de alamıyoruz. Bir tane yükle <laughs> kaldık. Hasarımız da yok. Hayır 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 hayır. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Beni rahat bırak. Yeter artık. Yeter artık. Kesin düştüm. Evet. Aman diyeyim. Hayır. <laughs> Sinir bozucu. Şu anda da metada olmayan bir e, karakter ama benim de çok sevdiğim, tank olarak oynanabilecek, hasar olarak da yakın temasta çok güçlü bir karakter. Yapılabilir. Kostümümüz çok güzelmiş bu arada ama. Haydi bakalım. Önce bu yükleri alacağız. Bu yükleri kimseye vermeyeceğiz. dokuz bin beş yüz canımız var kanka. Tamam. Tamam. Teşekkür ederim. Bana birileri yardım etti. Tık. Gel buraya. <laughs> Gelsene. Gelsene. Bak nasıl kaçıyor ya. Ben yüklerimi alırım. Siz de burada. Siz de burada. Uzak dur. Uzak dur artık, tamam. Hayır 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 hayır, düşmeyelim. Uy. Ya bu tiklerden çok sıkıldım. Hayatımın her yerinde var. Allah'tan aksesuar bastım son dakika. Kanka hazır mısın? Kanka hazır mısın? Bak orada olduğunu biliyorum.
Orada olduğunu biliyorum. Yakalarım seni. Allah seni ne yapmasın. Hayır. sekiz yüküm var. Hayatta teslim olmam. Oğlum git. Kanka seni bitirdim. Kaçma. Kaçma. <laughs> Al bunu, al bunu. Gel buraya. Gel buraya. Şimdi bitireceğim seni. Şimdi bitireceğim seni. Bekle. Bekle, bekle. Sadece bekle orada. Sadece bekle orada. Oğlum kaç yüklü alamadım. Benim rezilliğim. Benim rezilliğim ama yakın temasta aksesuarda bastığımızda inanılmaz güçlüydü. Ee, gene de neden metada değil bilmiyorum. Şu an niçin metada değil bilmiyorum. Gayet güçlü bir karakter. Poco'yu deneyimleyeceğiz. Bakalım Poco zaten takıma aslında Poco'yu hesaplaşmada oynamaktan ziyade daha çok knockout modunda falan oynamak bence daha iyi. Ya da e, çift hesaplaşmada falan da oynanabilir. Süper gücü gereği daha iyi olabilir de şu an niye metada değilsin onu anlamadım. Bakalım. Let's go. Aksesuarlarımızda da cam basma var. Dur bakayım buraya gel bir seni ben. Ee, ee. Kanka biraz canım çoğalsın. Biraz canım çoğalsın. Kurban olayım. Hayır. Hayır. <laughs> Herkese vuruyorum. Hiç kimseye hasar vuramıyorum şu an. İnanılmaz kötü. <laughs> Harbiden hasarı bence çok düşük. Şu an seviyemiz de o kadar tamam. Yani full değil de en azından en azından yüksek yani. Hasar vuramıyoruz. Hiç hasar vuramıyoruz. Mortis bizi harcadı. Neyse, sizler de yorumlarda düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. Videoya like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Cansınız, seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.